Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu izâ kumtum ile's-salati feğsilû vucuhakum ve eydikum ilel merâfiqi ve emsahû bi ru'usikum ve erculekum ilel ka'beyn. Sadakallahul azim. Bu öncelikle bizleri yaratıp yaşatan Cenab-ı Hakk'a sonsuz nihayetsiz hamdü senalar olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de salatu ve selam olsun. Konumuz temizlik, abdest, hadesten taharet. otuz iki farzın maddelerinden bir tanesi. otuz iki farz, hızlıca söylersek beş tane İslam'ın şartı, altı imanın şartı, on iki namazın farzları, namazın da altısı dışından, altısı içinden olan farzları, üç tane guslün farzı, iki tane teyemmümün farzı otuz iki. Namazın farzları on iki taneydi ya, bunların da altı tanesi namazın öncesindeki hazırlık. Cenab-ı Hak bizleri namaz ibadeti yaparken, Kur'an-ı Kerim okurken, Kabe'yi ziyaret edecek olduğumuz zaman da temiz olmamızı istiyor. Ve hatta kişinin kişinin hadesten taharet hem namaz abdestinin olması hem de kişinin guslünün olması, gusül abdestinin olması, yani cenabet pis, Allah katında Allah'ın takdir ettiği pislik halinde olmaması gerekiyor. Bunun için Cenab-ı Hak her şeye bir temizlenme aracı koymuş. İnsanoğlunun da temizlik aracı olan şeylerden bir tanesi abdest temizliğidir. Temizliğin kısımları da var. Maddi, manevi. O konumuz uzun olur diye biz sadece bir husus olan abdeste değineceğiz. Abdesti bozan şeyler, abdest hali, namaz içerisindeki abdestimizin muhafazası, hızlıca bu vaktimizin içerisinde bunlara değinmeye çalışacağız inşallah. Bizim manevi temizlik dediğimiz, manevi temizlik nedir? Tevbe etme. Ya eyyühellezîne âmenû tûbû ilallâhi tevbeten nasuhâ. Kalbimizi temizlemek, ahlaklı olmak. Maddi temizlikte de görünen kirleri ve aynı zamanda Allah görünmeyen kirlerimizi de abdest ile birlikte temizliyor. Bizim beden temizliği, diş temizliği, tırn-, el tırnak temizliği, değil mi? Avret yerimizin temizliği, koltuk altımızdan, e, avret mahalli yerlerimizin temizliğine kadar Allah bir ölçü belirlemiş. İşte banyo, cuma günleri o yüzden kişinin temiz olsa dahi gusül abdesti alması Peygamberimizin sünnetlerinden bir tanesidir. Temizlenmek. Ve yeri gelmişken de söyleyelim, koltuk altı avret yerindeki kıllarımızın ölçüsü neydi? Daha önce söylemiştik, hatırlıyorum. Şu parmağımızın büyüme ölçüsü veyahut üç haftayı da geçmememiz en güzeli. Külodumuzla alakalı şimdi birazdan istibraya değineceğiz ki küçük abdestini kişi abdestin öncesinde de temizlik gerekiyor. Bak abdest namazın öncesindeki temizlik, hadesten ve necasetten taharet ise abdestin öncesindeki temizlik. Cenab-ı Hak bizi öncesinde, bak o kadar önemli bir şey ki demek Allah'ın huzuruna çıkıyoruz, namaz ile arınıp temizleniyoruz. Namaz da ayrı bir temizlik çeşidi. Biz tabii ki çevremizin temiz olması isteniyor, camimizin temiz olması isteniyor, üstümüzün başımızın temiz olması isteniyor ve hatta bununla alakalı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem soğan ve sarımsak kokusu olan, yemiş olan kişi bizim meclisimizde yaklaşmasın diye ikazda bulunuyor. Ha, buradaki ikaz ne? Tedbir alarak bunların biliyorsunuz sarımsağın bin bir çeşit faydası var, şifası var. Ben çörek otu yağı içiyorum şimdi. Yakıp kavuruyor boğazları ama onun da Allah Resulü diyor ki ölüme bile ne çaresi var desem abartmış olmam. Yani çok faydalı. Böyle aç karnına sabahleyin çörek otu üç tane attığımız zaman mideyi temizliyor. Böyle şifalı bitkiler var ama bunların yan işte kokusu, kiminin kokusu var, kiminin acısı var. Bu kokusunun yanında Allah Resulü diyor ki kimseyi kimse rahatsız etmesin. Allah'ın huzuruna çıkıldığı zaman üzerin kokmasın, ağzın kokmasın, çorabın kokmasın vesaire. Hani biz o yüzden mescide girerken çorap giyilmesi falan diye camilerde yazar. Hatta işte bazı camilerin girişinde çorapları da görürsünüz. Te- temiz çorap vardır. Çorabı olmayan birisi gelmiş size ayağına giysin diye. Bizim dinimiz bir ne demişti? İkra bismi rabbikellezî halak. Oku demişti. Birinci kural oku. İkinci Allah'a inanmak, ibadet etmek ve temiz olmak. İkinci emir olarak et-duhuru şatrul iman diyor. Temizlik de aynı zamanda imanın yarısı.
İman ne? İman da bizi cennete getirecek olan yegane azığımız. Yani imansız cennete de gidilmiyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta da diyor ki iman etmedikçe cennete gidemezsiniz. Birbirinizi de sevmedikçe gerçek mümin, gerçek iman etmiş olamazsınız diyor. Müslüman olarak demek ki bizim birbirimizi sevme mecburiyetimiz var. O yüzden işte Gazze'dekiler bizim canımızı acıtıyor, acıtmalı. Afrika'daki aç olanlar bizi üzmeli ki üzmesi gerekiyor zaten. Biz yerken onlar yiyemiyor, komşusu aç iken tok yatan Allah Resulü ikaz ediyor ya. Burada da böyle. Devam edersek bizim abdest temizliğiyle alakalı Hanefi mezhebinde dört tane farzı olmakla beraber yanında sünnetleri var. Biz Hanefi mezhebine göre tabii ki anlatacağız ama diğer mezheplerden de bir iki hususta bilgilendirme yapacağız inşallah. Abdestimizi kısaca şöyle bir hatırlarsak, bizim mesela abdeste başlama niyeti farz değil Hanefi mezhebinde. Ama diğer mezheplerde farzdır. İşte uzuvları ovmak, bunlar Maliki mezhebinde, Şafii mezhebinde farz olan şeyler ama bizde farz değil, yıkanması yeterli oluyor. Ya Rabbi niyet ettim sen rızan için abdest almaya, namaz abdesti dememiz gerekmiyor. Çünkü o abdestle Kur'an da okuyabiliriz, Kabe'yi de tavaf edebiliriz. Temizliğin ölçüsünün bir tanesi de şu, biz hani sorarlar bize ki bana sordular, niye camiye girerken ayakkabılarımızı çıkartıyoruz? Allah orada da Mescid-i Haram'a girerken Umre'ye gitti arkadaşlar. Değil mi? Girerken içeriye ne yaptık? Furkan, giriş, Kabe'nin yanına girişte ayakkabılarımızı çıkartıyoruz. Mümkünse yalan ayak. Ayağında sorun olan sadece terlik giyiyor. Ama onun haricinde Allah bizi açıplak ayağımızla beraber o şeklimizde istiyor. Camilerimizde de çıkarmasının sebebi temizlikle alakalı olduğunu bilelim ve soranlara da bu hususta bilgi verelim. Niyet, Ya Rabbi niyet ettim sen rızan için abdest almaya dedikten sonra ellerimizi yıkıyoruz ve sonra hilalleme deniliyor. Elimizde yüzümüz varsa, sıkıysa hafiften oynatıyoruz. Üç defa ağzımıza dolu dolu suyumuzu veriyoruz. Şu inşiyak elimizde şu iki parmağımızla beraber temizliyoruz ağzımızda bir şey varsa. Sonra burnumuza üç defa su veriyoruz. Sol el burunu temizleme, sümkürme, tahareti alma, sol el. Onu daha sonra taharete de geleceğiz, anlatacağız. Ama istibrayı özellikle söyleyeceğim tekrardan. Ve üç defa burnumuzu yıkadıktan sonra yüzümüzü üç defa alnımızdan Çene altından kulak memesinin altına kadar yıkamamız gerekiyor. Üç defa. Yıkadıktan sonra birincileri farz, farzlarına gireceğim. Sonra kolumuzu dirseğimizle birlikte, bu da koldan şurası. Yani şöyle yaptık, abdestimizi aldık, burayı yıkadık. Burayı yıkanmadı. Ne oldu? Abdestimiz eksik oldu. Ha, Hanefi mezhebinde kolaylıklar da var. Bunlara da değineceğim. Hanefi mezhebindeki abdest kolaylığından bir tanesi de şu: evhama da vardırmaz insanı. Aa baksana dirseğimi yıkamamıştım. Tamam, dönüyorsun, bir daha baştan abdest almıyoruz. Gidiyoruz orayı yıkıyoruz. Abdest oldu, devam. Anladık mı? Bir daha en baştan al. Aman şuram yıkandı mı yıkanmadı. O onlar insanı vesveseye, şeytan insanı bu anlamda çok vesveseye getirir. Onlardan da uzak duracağız. Son kollarımızı yıkadıktan sonra başımızın dörtte birinin önü, yanı, arkası fark etmiyor. Mesletmek, ıslatmak. Sonra kulaklarımızı şu iki parmağımızda yıkıyor. Kulak arkasında ne var ki ya? Allah orayı da yıkatıyor bize bakın. Demek ki orada bizim bilemediğimiz manevi kirden de arındırıyor Allah bizi. Kulağımızın içi pisleniyor, evet. Yıkanması lazım. Ensemize ne oluyor? Bak orayı da şu iki parmağımızı kullanmıştık, bunları tutuyor. Kalan üç parmağımızda da ensemizi meshlediyoruz. Ayaklarımızı aynı şekilde nasıl dirseğimizde yıkadıksa kolumuzu, ayaklarımızı da topuklarımızla birlikte yıkıyoruz. Yıkanması lazım. Ayak parmaklarının arası ıslanması lazım. Ve her tarafın ıslanma hususu gusülde biliyorsunuz. Mutlaka gerekli olan husustu. Onu guslü daha sonra inşallah yine tekrardan ele alacağız. Abdestimizin Hanefi mezhebinde dört tane farzı var. Yüzümüzü yıkamak bir tanesi farz ve diğerleri sünnet. Yüzümüzü, kollarımızı ve başımızı üç, dört de ayaklarımızı yıkamak. Diğerlerinle alakalı da sünnettir. Yıkadığımız uzvu ovmak, ovalamak Maliki mezhebinde dedik farzdır. Burada biz de ovaları bu şekilde yıkarsak iyi olur. Ama bu tür sünnet olduğundan eksik yaparsak da yine abdestimiz olmuş olur. Ve abdestin öncesinde ki istibradan bahsettik. Tuvalete gittiğimiz zaman abdestin öncesindeki temizlikte küçük abdestimizi yani çişimizi yaptığımız zamanki temizlik. Çıktığımız zaman lavabodan bizim mutlaka yani o boru, sidik borusu kamışımızdaki boruda mutlaka sıvı kalıyor.
Yani çiş kalıyor. Nasıl bunu gidermek gerekiyor? Alimlerin de belirttiği çeşitli şekiller var. Ama bilindik üç tane unsura değinelim. Birincisi, yaşımız adedince Burhan abdest almadan önce yürüyoruz. Hareket ediyoruz. Öksürüyoruz veyahut, veyahut sümkürme yaparaktan o oradan gitmesi için bir mücadele veyahut üç buçuk dakika beklememiz lazım. Oradan sonra abdest alıyoruz. Hemen çıktığımız gibi veyahut lavaboda ayakta kesinlikle küçük abdestimizi gidermiyoruz. Oturarak yüksel. Anladın mı? Kesinlikle oturuyoruz. Niye? Birincisi, kabir azabının çoğunluğunun ayakta çişini yapmanın neticesinde üzerine pisliğin sıçramasından diyor Allah Resulü. İkincisi, erkekler için bu geçerli. Prostat hastalığının en büyük sebebi ayakta insanın küçük abdestini ihtiyacını gidermesi. Ve de abdestine de sıkıntı oluşturuyor işte. Sonrasında istibra yapmadan abdestimizi alırsak ne yapıyoruz? Gidiyoruz camiye, giderken lınk, biz abdest almış gitmiştik ama damladı. Biz girdik camiye, abdestimiz var zannediyoruz. Kıldık namazımızı. Gittik, namaz ne yapması lazımdı? Estaizu billah. Utlu ma uhiye ileyke minel kitabi ve aqimis salah. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz bizi abdestin temizlediği gibi namazda bütün günahlardan bizi arındırması ve günahlara bir daha yaklaşmamak üzere bizi arındırması gerekiyordu. Arındırmadıysa demek ki namazın ya önünde ya ardında ya içerisinde bir sıkıntımız var. O yüzden bu farzların bilinmesi çok önemli. Yani bu farzların yerine getirilmesi, uygulanması çok çok önemli. Bunu da neden yapmam gerekiyor demeyelim. Ve bizlerin aynı zamanda abdestin bir de bozulma halleri, durumları, nerede abdest bozulur, tekrardan abdest ne zaman almamız lazım? Ha bir de ilerleyen yaşlarda belki lazım olur veyahut şimdi ağır çalışanlar için de gerekli olan mesh etme, yani abdestte kolaylık hususu var, onları değinip bitireceğiz inşallah. Bizim bir defa abdestin bozulma hususu birinci derecede büyük ve küçük abdestte tuvalete insanın ihtiyacı için gitmesinde ne yapıyor? Abdesti bozulmuş oluyor. Yeniden abdest alması gerekiyor. Kişinin bir yerinden kan veya irin akması, Kesilmesi, yırtılması veyahut yarası varsa onun kanaması gibi halde Şafii mezhebinde kanama abdesti bozmuyor. Ama Hanefi mezhebinde herhangi bir yerimizde olan yaradan veyahut kesik oluşuyorsa buradan akacak kan, çıkmış olan kan taşıp o yaranın dışına çıkıyorsa buna akıcı deniliyor ve bu abdesti bozuyor. Ama o yaranın etrafına taşmadı, orada kaldı, az bir kanama hali bu abdesti bozmuyor. Ta ki elimizde bunu silsek bile abdesti bozmuyor. Ali soruyor ki dişimiz kanadığı zaman ne olur? Dişlerimizi fırçalarken, elma yerken, şimdi elma yerken bir baktık ki elmada kan izi var. Bu abdesti bozmuyor. Bunlar ta ki burada alimlerimiz diyor ki tükrüğümüzün çoğunluğunda kan varsa abdest bozulmuş oluyor. Az ise bu abdesti bozmuyor. Kürdanla dişimizi kurcalarken ucuna baktık ki kananmış, hafif kan dokunmuş ona, abdesti bozmuyor. Gözümüzden yaş gelmesi, güldük kahkahayla birlikte, bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye etmiyor. Ama güldüğümüz zaman gözümüzden yaş gelmesi abdestimizi bozmuyor. Ama gözümüzden gelen yaş bir şekilde bozuyor, o da namazda. Şöyle, onu da söylemiş olalım. Kişinin namazın içerisinde işte herhangi bir şeyden dolayı veya işte önünden çocuk geçer, bir şey olur yani. Aklına bir şey geldi, gülmeye başladı diyelim. Böyle kendi güldü, güldüğünü kendi duyduysa abdesti bozuluyor. Şey namazı bozuluyor. Pardon. Namazı bozuluyor. Namazdan tekrar selam verip bir daha niyetlenmesi gerekiyor. Ama kişi yanındaki duyacak kadar sesli güldüğü zaman hem abdesti hem de namazı bozuluyor. Bu sefer gidip bir abdest daha alması gerekiyor. İşte kişinin bir tanesi böyle namazda farkına varmadan gaz kaçırmış, cırt diye böyle gaz kaçırıldığı zaman da bozuluyor biliyorsunuz. Muhammed Ali, gaz kaçırınca yanındaki demiş ki lan namazın bozuldu demiş, git şey abdest al, <laughs> tamam mı? Ötekisi demiş ona ki lan niye konuşuyorsun, seninki de bozuldu <laughs> filan. Öteki demiş lan konuşmamanız lazım filan derken onun hepsi en sonunkisi demiş ki oh demiş ya ben namazı kurtardım. O da konuştuğu için onunki de bozuluyor biliyorsunuz. Hepsininki bozulmuş nihayetinde. Namazda bizim bu tür şeylerde de dikkat etmemiz gerekiyor.
Sivilce aynı kan veya irin dedik Serkancığım. Aynı ne oluyor? Sıvı, su veya irin çıktığı zaman, dağıldığı zaman onun dışına taştığı zaman, taşmadıysa sorun yok. Dışına taştığı zaman abdesti kişinin bozulmuş oluyor. Ve mesela işte oturduk camide veya evde abdestimiz vardı. Başka bir namaz kılacağız. Şöyle yaslandık, içimiz geçti. Kalktığımız zaman mutlaka abdest almamız lazım. Ama yaslanmadan böyle durduk. E, çünkü burada ölçü kişinin kendini yitirdiği zaman abdesti bozulup bozulmadığını anlamıyor. Ondan ötürü kişi yaslanmamışsa oturduğu yerde böyle hafif içi geçmiş olsa bile abdesti bozulmuyor. Çünkü kişinin diyor alimler ardında yaslandığı bir şey aldığın zaman yıkılıyorsa abdesti yok demektir, uyumuş olduğundan dolayı. Ve kişi aynı zamanda aynı zamanda bayılma hali yaşadığı zaman, sarı hastaları var veya farklı bir şeyden kişi bayıldığı zaman veya delirme hali, insanın o anda bir kriz geçirme hali falan olduğu zaman abdestini yenilemesi gerekiyor. Ve hatta kişi sarhoş olduğu zaman bunda abdest olmadığı gibi tavsiye edilen gusül de alıp temizlenmesi lazımdır. La takrabu selah diye namaza yaklaşmayın ikazı vardı. Burada kişinin cünüp olması halinde, sarhoş olması halinde namaza yaklaşmamasından bahsedilir. Ama ayıldığı zaman, o yüzden sakın bir arkadaşımız olur ya bir hata etmiş, madde almış veya içmiş, sarhoş olabilir. Burada aman yaklaşma yanarsın filan değil. Ayıldığı zaman tevbe edip abdestini alıp namaza da hemen yönelip tevbe istiğfar getirmesi tavsiye edilen durumdur. Bu hususlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bizlerin abdest hususunda, abdestimizin sonrasında da ne dedik? Aldığımız abdestle birlikte ha mesih, mesten bahsedecektik. Bir namaz, iki namaz, üç namaz kılınabilir. Kişi abdestini, ama tavsiye edilen üçüncü namazda abdesti tazelemek, yenilemek tavsiye edilen husustur. Ama kişinin eğer kendisi muhafaza edebiliyorsa abdestini, burada bir herhangi bir sorun da teşkil etmez. Fakat abdestimizin biz şu, şu evhamdan da uzak durmalıyız. Abdestimizi bozmadığımızı hatırlıyorsak, Bozulup bozulmadığını hatırlamama hususunda, yani bozulmadığını hatırlamıyoruz. Bozulduğunu hatırlarsak abdesti almamız lazım, zaten biliyoruz. Ama bozulmadı, abdestimizin bozulmadığını, bozulduğunu hatırlamıyorsak abdestimiz var demektir. Burada, burada da evhama girmeye gerek yok. Meste üzerine giydiğimiz biliyorsunuz, şimdi onların modernleri çıktı. Çorabın biraz daha dayanıklısı. Mest özelliği olan, koyulduğu zaman ayakta durabilecek, içerisinde sıvı su kolay kolay işlemeyecek. Bunlara mest deniliyor. Botlar da bu çerçeveye giriyor. E, as- askeriyeden filan çok sorulur bunlar. Bizim mesler seferi olursak, yolculuğa gidersek üç gün, burada mukim şekilde giyildiği zaman bir gün hükümleri var. Yani abdesti aldıktan sonra onları ayağımıza giydiğimiz zaman bir sonraki abdesti alacak olduğumuzda sağ ayaklarımızı çıkartmıyoruz. Sadece onların üzerini elimizde, sağ elimizde ıslatıyoruz. Ve bununla alakalı meslin iki parmaktan fazla yırtıldığı zaman abdesti olmuyor. Bir gün dolduktan sonra da meslerimizin süresi dolmuş, çıkartılıp tekrardan abdest alınıp giyilmeleri gerekiyor. Burada bir de ağır işte çalışan, işte bot giymiş çıkarma durumu söz konusu olmayan kişi de abdest alaraktan o botları giyiyorsa mesh hükmü kazanıyor. Tekrardan abdest alacak olduğu zaman o botların üzerine mest edebiliyor. Ama keyfi olarak değil. Biz mesela bugün ya işte aynı benim mest özelliği taşıyor ayakkabılarım diyerekten üzerine mest etmemiz de uygun değildir. Dinde kolaylık var ama kolaylığı da farklı yerlere çekmek de uygun değil. Bizler işte bu hususlarda aynı zamanda itina ile hareket etmemizde fayda var. Cenab-ı Hak almış olduğumuz abdestlerimizle birlikte temiz olmayı, temiz bir şekilde ibadetlerimizi yapıp arınabilmeyi, bu temizliğimizi hayatımızda da devam ettirebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Çünkü bu işte ta taharetten başlayan temizlik, bizi hadesten taharetten biz anlattık. Guslü varmadan sadece abdest temizliğinden bahsettik. Ama bu temizlik ne yapıyor? Namazla birlikte devam ediyor. Namazdan, camiden çıktıktan sonra hayatımızın içerisinde devam ediyor. Çevremize karşı temiz olmakla devam ediyor. Dilimizi, gözümüzü, elimizi, ayağımızı diğer pisliklerden uzak tutaraktan, haramlardan uzak tutaraktan beden temizliğimizi, ruh temizliğimizi de muhafaza etmemiz gerektiği bize zaten bildiriliyor. Bu şekilde insan ne yapıyor?
Hem maddi olarak temiz kaldığı gibi manevi olarak da aynı zamanda temiz kalıyor ve bizleri Cenab-ı Hak daim temiz olanlardan eylesin. Her daim abdestini alan, namazını kılanlardan bizleri eylesin inşallah. Allah'a emanet olun. Lillahi Teala Fatiha ma'as salavat.